Başkanım bir tane
Yok yok.
Sonra vazgeçelim, vazgeçelim.
Bence gerek yok.
Yok, vazgeçmezsiniz. Zaman uygun olmaz. Tamam. Tamam. Hayırlı uğurlu olsun.
Buyurun.
Bu sıcak havada sizi çok bekletmeyelim. Zahmet edip buraya kadar gelmişsiniz. Rabbim sizlerden razı olsun. Seçimlerden önce hatırlıyorsunuz, sizlere bir sözüm vardı. Bütün personele bir sözüm vardı. O zaman çok ciddi manada mağdur olduğunuzu ifade etmiştiniz bizlere. Biz de size o gün dedik ki sabredin. Biz Eyyübiye'de çalışan kardeşlerimizin, ki sizler gerçekten ben kardeş olarak görüyorum, alın terini bir bir inşallah vereceğiz. Çünkü en iyi parayı, en iyi ilgiyi, en iyi şefkati gerçekten sizler hak ediyorsunuz. Allah'a çok şükür bugün itibariyle de bence mağduriyetimizi inşallah geçmişteki mağduriyetlerimizi gidermiş olduk. Belediyenin kısıtlı bütçesine rağmen size sunmuş olduğum, geçmişte vaat etmiş olduğum inşallah rakamı vermiş olduk. Dua edin, İnşallah biraz daha güçlenelim. İnşallah sadece Şanlıurfa'nın değil, Türkiye'nin en iyi maaşını inşallah sizler alırsınız. Bizlere dua edin. Gerçekten ben sizin için ne yapsam azdır. Özellikle bu sahada koşuşturan, güneşin altında duran kardeşlerim. Allah sizlerden razı olsun. Benden taraf hakkım helaldir size. İnşallah sizler de bizlere hakkınızı helal edersiniz. Tabii bunun yanı sıra teknik personellerimiz var. Taşeron olarak çalışan. Onlar da gerçekten masa başında çok ciddi mesai harcıyorlar. Belediyemize çok ciddi emekleri var. Onlar için de inşallah bir pozitif ayrımcılık yapacağız. Velhasıl kelam Eyyübiye'de çalışan kardeşlerimizi bir tutacağız, bir olacağız, ir olacağız inşallah, dir olacağız. Ben sizden tek istirhamım, Eyyübiye'de yaşayan 400 bin vatandaşımıza gerekli hizmeti, alakayı göstermeniz. Ben tek isterim bu sizlerden. Peki. Hepinize tekrar ayrı ayrı, ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinize de saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Esselamu Aleyküm.